Selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız biraz daha iyiyim elhamdülillah. Şimdi hemen konuya gireceğim. E, birçok kardeşimiz evde e, hani meyve suyu olarak, şerbet olarak yaptığım e, tatların tarifini istemiş. Eminim benden çok çok daha iyi bilenler vardır ama e, elimden geldiği kadar göstereceğim. Şimdi şuna değinmek istiyorum. Ne olur atlamadan dinleyin. Yani videoyu böyle ilerleterek dinlemeyin. Gerçekten sonuna kadar lütfen dinleyin. Hepimiz için çok önemli. Şimdi Coca-Cola bağımlı, Coca-Cola'ya bağımlı olan, e, içmeden duramayan insanlar var. Çünkü bu içerik, içerikler maalesef ki e, biliyorsunuz ki bağımlılık yapıyor. E, bu da bir alışkanlık haline geliyor. Doğal olarak ben içmeden duramıyorum diyenleri de duyuyoruz. Hiç kimse ama Coca-Cola'nın yerine ne gelirin cevabını vermedi. Yani sosyal medyada hiç görmedim. Benim de aklıma geldi. Arkadaşlar Cola Turka. Cola Turka zaten bizim ürünümüz biliyorsunuz. Yerli bir ürün. Ve gerçekten Coca-Cola'ya çok çok da bence benziyor. En azından bu kadar çoluğa çocuğa zarar veren, Gazze halkına zarar veren, bu kadar zarar veren bir ürünü hem bedenimize hem cebimize ekstra bir zarara sokmadan bence kurtulalım. Bir kere cebimize zaten zararlı. Artık yani bunun her zararından bahsedeyim ki artık birinden biri aklımızda kalır diye düşünüyorum. Bir kere küçücük çocukların zaten kola içmesi inanılmaz derecede zararlı. Ama bunun bir de manevi zararı var, gerçek zararı var. Her şey bir şekilde atlatılır da şu manevi zararın, Gazze'ye açtıkları, Filistin'e açtıkları o büyük hasarın ve zararın bir bedeli yok arkadaşlar. Ve bu yıllardır devam ediyor. O yüzden ben de sosyal medyada hiç görmedim. Kimse çıkıp demedi ki Coca-Cola'nın yerine Cola Turka içelim. Bakın bunun için bir ücret almadım. Daha çok markete gittim. Şunu on altı lira verdim size göstermek için. Çünkü ben evimde bu tarz içecekler tutmuyorum ve biz kullanmıyoruz, içmiyoruz. Evime sokmuyorum. Buna Ramazan'da dahil, çok sıcak havalarda dahil geldiği kadar İsrail ürünlerini zaten kullanmadık. Kullanmamak için de elimizden geleni yaptık. Bilmeden evimize girdiyse de Rabbim de affetsin. Bilerek veya bilmeyerek yaptığımız her şeyi, bunun altını çiziyorum. Ama şimdi geçmişi konuşma zamanı değil. Artık gelecekte ne yapmalıyız? Buna odaklanmalıyız. Şimdi ben yerli, bilmiyorum ne kadar sesimi duyurabilirim ama şu yerli üretim, yerli firmaların e, bu ürünlerde bir indirime gitmesini istiyorum. İki, size şundan bahsedeceğim. Şimdi sosyal medya fenomenleri gerçekten ülkenin e, alışveriş noktasını belirliyor, biliyor musunuz? Çünkü birçok e, kardeşimiz linklerden alışveriş yapıyor. Onların tükettiği şeyleri tüketmek istiyor. Onların giydiğini giymek istiyor. Doğal olarak fenomenler için sosyal medya çok ciddi bir kazanç kapısı. Hepimiz görüyoruz zaten. E, elhamdülillah böyle bir kazancı hiç sahip olmadım. Ama e, Gönüllü bir şekilde ben bunu paylaşıyorsam yerli firmaların da artık çıkıp biz de indirim yaptık bu halk için, biz de işte on liraysa beş lira yaptık demesini istiyorum. Çünkü fenomenler bunları paylaşırken tanıtım ücreti alırlar. Ve bu tanıtım ücretleri ciddi anlamda güzel paralar, gerçekten yüksek rakamlardan oluşuyor. Ee, sosyal medya fenomenleri bu kadar önemliyse, tanıtımlar bu denli önemliyse, şu an ben ve benim gibi olan ufacık da olsa, minicik de olsa çevresine gerçekten doğruyu doğru şekilde anlatmaya çalışan fenomenlerin hatrı için, artık fenomen diyeyim kendime, hatrı için şu ürünlerde artık indirime gidilsin. Hiçbir ücret talep etmiyoruz. Yani en azından kendim adına konuşuyorum. Reklam yapma derdim yok. Ama kendi ürünümüz, bize ait olanların reklamını gönüllü şekilde yapmaya hazırım. Elimden geleni de yapıyorum. Hiçbir e, ücret, hiçbir şey hesap etmeden sadece bu halkım içinde, benim bu güzel halkım, dostlarım içinde, e, bu ülke içinde gerçekten ürünlerden indirim istiyoruz. Bu kadar. Yani daha da duyulması için bunu da söylemek istedim. Yine söylüyorum, hiçbir hiçbir ücret almadım. Cola Turka'nın firma firmasından bir müdürle bilmem neyle de görüşmedim. Ee, içim rahat. Sadece sadece duyurmak istiyorum. Ben duyurmaya çalışırken siz de yardımcı olursanız sevinirim. Mesela bir önceki boykot videomuz hiç izlenmemiş çünkü YouTube keşfeti düşürmemiş ve Instagram'da da hikayelerim şu an e, durmuş durumda. Kimsenin keşfetine düşmüyor. Kimse paylaştıklarımı göremiyor. üç gündür iki tane videom silindi. Bu da ayrı bir konu ama e, biz vazgeçmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Hiç de böyle bir niyetim yok. E, ben yine sesimi Allah'ın izniyle bir şekilde bir yerlerden duyurabilirim. Benim sesimi kesmeye kimsenin gücü Allah'ın izniyle yetmez. Çünkü doğru olduğuna inandığımız her şeyin peşinden gideriz Allah'ın izniyle. Şimdi size e, reyhan şerbeti yapacağım. Osmanlı'nın e, çok sevdiği, inanılmaz derecede sağlıklı olduğu Defne, e, ay reyhan şerbeti yapacağım. Defne ile Reyhan'ın isimlerini karıştırıyorum. Görüntüsünü değil de isimlerini karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar tadı inanılmaz güzel. Tabi bilmiyorum, çok e, zevk meselesi. Seven olur, sevmeyen olur ama benim yaz kış evimde tükettiğim, çok sevdiğim, hemen size şöyle göstereyim. Görüntüsü muntazam. Bir kere rengi çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz derecede güzel. Şimdi ben üç demet aldım. Tarif veremem. Ee, ama ben anlatayım. Çünkü ben şey yapıyorum. Daha çok e, göz kararıyla yapıyorum.
<clears throat> Kettle'ımı gördünüz. Ee, normalde kettle'da şey yapmıyorum. Kettle'ı çok kullanmıyorum bu arada. Genelde ocakta suyumu haşlıyorum ama şimdi böyle hızlı olsun size de hemen göstereyim diye kettle'da kaynattım. Kaynatıyorum suyu. Böyle üç demet, yani böyle derken bu böyle değil, demet maydanoz gibi düşünün. Böyle üç demeti ee, tam o boyutta bir kettle'a, zaten kettle'lar hemen hemen aynıdır diye düşünüyorum. Zaten yap, yaptıkça da az çok bir fikriniz oluşuyor arkadaşlar. Suyumuzu kaynatıyoruz ama böyle fokur fokur kaynayacak, tamam mı? Bunları tenceremize, yapmak istediğimiz tencereye yerleştiriyoruz. İçine atacaklarımızı da söyleyeceğim ama tadından biraz bahsedeyim. Birincisi çok şifalı, inanılmaz derecede güzel. Yani e, ben yapmadan önce Oğuzhan ya bir içer miyim, içmem ben falan filan diyordu ama şimdi çok seviyoruz biz. Bütün yaz evimde tek serinletici olabilirdi. Bir de yaptığım doğal meyve suyular hariç. Ben şurayı sileyim, hiç hoşlanmam çünkü. Şimdi içine neler atacağım size hemen söyleyeceğim. Şöyle kabuk tarçın atıyorum. Ben iki tane atıyorum çünkü ben hatta iki buçuk atacağım. Çünkü tarçını çok seviyorum. Kabuk tarçın. Hatta beş tane atabilirim. Ay bunun adı neydi? Unuttum. Arkadaşlar şunun adını gerçekten unuttum. Selavat getiriyorum, aklıma gelmiyor. Karanfil. Karanfil atıyorum aynen. Karanfil. Şöyle limon atıyorum dörde bölüp. Şöyle dörde bölüp limonumu atıyorum. Şöyle biraz o acımtırak, yani çok acı değil ama yine de böyle biraz tatlı, tatlandırsın diye. Bu arada küp şeker de çok zararlıymış, biliyor musunuz? Yani şeker zaten zararlı da ama yine vücudun o şeker isteğini artık gidermek lazım. Yani ne kadar diyeyim, ben şöyle bir avuç. Normalde toz şekeri de böyle bir avuç kadar, yani şöyle bir kepçeyle bir buçuk atabilirsiniz. Birazcık daha atayım. Bu kadar. Biraz zor değil. Yapımı gerçekten çok kolay. Ee, tadı çok güzel. Serinletici. Şöyle biraz özümüze dönelim. Yani bizim ninelerimiz, atalarımız, eskiler hep böyle şerbetler yapmıyor muydu? Yani Üşenmemek lazım. İnanın ben kardeşimin nişanında evde şerbet bitmiş, meyve suyu bitmiş, yaptığım işte komposto diyeyim bitmiş. Kardeşimin nişanında gece bakın o kadar yorgunuz ki eve geldim hemen reyhan şerbetiyle e, şey yaptım. Kayısı suyu. Kayısıdan meyve suyu yaptım. Çünkü yeğenlerim geliyor, istemiyorum hazır meyve suları tüketmelerini, cola tüketmelerini istemiyorum. Bunlar olduğu zaman Bilal çok sevmiyor ama böyle gene bir iki kaşık atıyor ağzına, kaşıkla veriyorum Bilal'e. Ömer Asaf da böyle yarım bardak falan tüketiyor. O bile yeter. Kemikleri için iyi gelir. Şimdi suyumuz kaynadı. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle döküyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biraz karıştıracağız bunu. Şeker erisin diye. Vay, o kadar güzel kokuyor. Yine bakar mısınız? Şimdi bunu arkadaşlar on beş dakika bekleteceğiz. on beş dakika sonra süzeceğiz. Bu kadar. Süzdükten sonra da soğuyunca artık sürahinize, şişenize doldurabilirsiniz. İşte bu kadar. Bizim gerçekten çok ciddi bir sorunumuz var. Biz e, yine söylüyorum, bu sosyal medyadan sonra Türkiye, Türk yemekleri, bizim öz değerlerimiz popülerliğini kaybetti. Çünkü gençlerimizde görüyorum bunu, inanılmaz derecede batıya bir merak, batıya bir kayma durumu var. E, neden geldiğini bilmiyorum. Şöyle Türk mutfağına baktığımda, Türk tarihine baktığımda e, popülerliğini hiç kaybetmeyecek bir mutfak. İnanılmaz derecede e, zengin ve e, öz kültüre sahip bir topraklarda e, böyle yetişmişiz. Bence mucizevi bir şey ama ne hikmetse burgerlar, McDonald'slar, işte e, cipsler, kolalar hayatımıza girdikten sonra hamlaşmışız. Bence yediklerimizin bizim e, vücudumuzda bir de e, vücut dili olarak çıktığına çok inanıyorum ben. Yani bunu çok araştırdım. Hani mesela diyor ki çok et tüketirseniz bir zaman sonra katılaşırsınız. Hani çok sık et tüketmek. Hakikaten bakıyorum çok et tüketen insanlar biraz daha böyle bir tık daha sert oluyorlar. Daha böyle biraz daha nasıl diyeyim, hani çok et tüketen arkadaşlar beni ne olur yanlış anlamasın. Hani bu bilimin de söylediği bir şey. Aslında şuraya gelmek istiyorum. Bizim yediklerimizin, içtiklerimizin gerçekten inanılmaz derecede hayatımızda önemi var. Ben bu bakış açısına annem kanser olduktan sonra daha çok e, uymaya başladım. Daha çok benimsedim. Daha bana ait gibi. E, o yüzden yediğimize içtiğimize genel olarak biz Oğuzhan'la dikkat ediyoruz. Tabii ki arada bizim de kaçamaklarımız oluyor. E, ama ne olursunuz bundan sonra çok çok aza indirelim bu kaçamakları ve e, boykotlu ürünlerden uzak duralım. Şimdi bakın şunun Güzelliğine bir bakın. Bakın bu bizim belki de birçoğumuz bilmiyoruz. Birçoğu, birçok kişi bilmiyor. Şunun, şu renginin güzelliğine bir bakar mısınız? Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Bizim o kadar güzel e, kompostolarımız, şerbetlerimiz, o kadar güzel besinlerimiz var ki biz ne ara ihtiyaç duyduk ki böyle kolalara falan? Ne ara ihtiyaç duyduk bu kadar çirkin, bu kadar e, insanlığa zarar veren içeceklere? Şu, şu rengin güzelliğine bakar mısınız ya? Ya zaten Rabbimin yarattığı her şey bir şifa üzerine değil mi? Bir bizim için faydalı olan bir şey değil mi? Neden bozuyoruz? Neden dengemizi bozuyoruz? Artık böyle açıklayayım size. Üşenmeyin, evlerinizde yapın. Gerçekten çok güzel. Böyle Ömer Asaf bana şey diyor. Teyze senin evine geldiğimde diyor, sanki diyor babaannemin evine gitmiş gibi oluyorum. Şimdi babaannesi inanılmaz güzel ve sağlıklı yemekler yapıyor ve her evin bir kokusu olduğunu düşünüyorum ben. Atıyorum mesela bizim evde kışın annem elmalı kurabiye çok yapardı. Hep tarçın kokusu olurdu. İşte ne bileyim sabah o kızarttığı yazın o biber kokusunu hiç unutamazdık. Böyle her evin bir kokusu vardır ya, o yemek kokusu sindiği zaman benim hoşuma gider. Yani e, o eve girdiğinde büyük eli değmiş gibi olur. Ömer de bu konuda bana benziyor. Diyor ki teyze senin evine girdiğimde böyle babaannemin evine gitmiş gibi oluyorum. Acaba bugün teyzem ne yapmıştır diye. Bak çocuk bile bizim o e, kültürel yemeklerimizi, o sağlıklı besinlerimizi seviyor. Demek ki nasıl alıştırırsak öyle gidiyor. Böyle de söyleyeyim artık size. Şöyle göstereyim tekrar rengini. Elimden geldiği kadar Allah biliyor faydalı olmaya çalışıyorum. Yine söylüyorum, özellikle son videolarım keşfete kesinlikle düşmüyor. Algoritma, e, tabii biz bu videoları yüklerken bir, bir buçuk saat kadar YouTube inceliyor. Ne söylüyoruz, ne konuşuyoruz. Yani onlar biliyorlar. Hani şöyle akılda kalanlar olabilir. Ya Gizem Hanım sizin videonuzu koca YouTube nereden bilecek gibi düşünenler için söylemek istiyorum. Hani ne konuştuğunuzu nereden bilecek gibi düşünenler varsa e, bir incelemeden geçiyor, yükleniyor, işleniyor. İşte böyle böyle o inceleniyor. Bizim ne söylediğimizi biliyorlar zaten. Doğal olarak videolarımı keşfete düşürmüyor. Instagram zaten inanılmaz derecede e, hikayelerim falan başa mı sarıyor, izlenmiyor mu, keşfete mi düşmüyor, insanların ana sayfasına mı düşmüyor? Yani hepsi var. Hepsi var anlayamadığım bir şekilde. Ama yine söylüyorum, bin hesabım olsa bini de böyle e, güzel içeriklerle, doğru içeriklerle e, hepsini kaybedecek de olsam bu çizgimden vazgeçmeyeceğim. Umarım e, sizle yollarımız hiç ayrılmaz ve hep bir şekilde bir arada oluruz güzelliklerle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.